Bu topraklardan kanlı ellerinizi çekeceğinize söz verdiniz. Ama sözünüzde durmadınız. 13 yıl önce bugün yazdığınız oyunu bozuyor. Dünya artık sizin sahneniz olmayacak. Bundan böyle yaptığınız hiçbir kirli anlaşma, hiçbir kanlı pazarlık gizli kalmayacak. Dünyayı bir örümcek ağı gibi sarmış olan sisteminizin sonu geldi. Ben bu oyunu bitirmeye and içtim. Dünyanızı başınıza yıkacağım.